Selamun aleyküm kanalımızın değerli can dostları. Bugün de sizlere çok farklı bir konseptte, farklı bir avcılıkta şöyle güzel bir yayın yapmaya çalışalım. Önce lokasyonumuzu bildirelim. Lokasyonumuz Kadıköy Haldun Taner Tiyatrosu'nun arka tarafı. Namı değer kefal yatağı, kefal deyip geçmeyelim canlar. Kefal balığının avcılığı muhteşem, heyecanlı, adrenalin yüklü, güzel, keyif veren avcılıktır. Ben de bugün sizlere bu kefal balığını avlayan dostların yanında güzel bir video çekerek sizlere sunmaya çalışayım. Bu güzelliği, bu mutluluğu aksettirmeye çalışalım can dostlar. Burada kefal nasıl avlanır? Önce onun bilgisini vereyim sizlere. Kıbrıs takımı dediğimiz böyle bir adet mantara yaklaşık 8 tane 9 tane sıralı iğne takıp buna da ekmek sararak böyle su üstünden yapılan avcılık disiplini Kıbrıs takımıyla kefal avcılığı can dostlar. Ben bu avcılığı yapıyor muyum? Yapamıyorum. Hani ben Boğaz'da surf casting yapıyorum. LRF yapıyorum. Spin yapıyorum. Böyle bu tarz güzel avcılığa ne zaman kalıyor ne sıra kalıyor. Kefaller de güzel, fena değil. Hani porsiyonluk kefal diyebileceğimiz boylar. Güzel boylar var. Bakalım. Oynadığını görüyorum kefallerin ekmekle. Az önce bir tane yakaladı arkadaşımız. Bakalım şu arkadaşımız atacak. Göreceğiz. Gayet güzel kefaller oynuyorlar ekmekle. Bak, yan yana attı şu anda arkadaşımız. Şu anda bakalım iki tane Kıbrıs takımımız yan yana, hangi arkadaşımız balık alabilecek diye heyecanla bekliyoruz. Sevgili kanalımızın değerli can dostları. Anadolu yakamızın Kadıköy bölgesinde İskele'nin hemen dibindeyiz. Böyle bugün ayın kaçı? Bugün 20 Eylül olması gerekiyor. Yok, 20 değil. Salı günü 19'u olduğuna göre 21 Eylül. Çarşamba 20, Perşembe 21 Eylül 2023 günlerden Perşembe. Bugün de böyle siz değerli dostlara farklı bir av konseptiyle heyecan yaşatmaya çalışalım. Sevgili Canlar grubunun değerli aboneleri diyelim. Sevgili dostlarımız, evet çok güzel oyun var. Kefaller ekmekle güzel oynuyorlar. İnşallah arkadaşımız yakalarsa bir tane, biz de o heyecanı canlı canlı heyecanlı sizlere yansıtmaya çalışalım. Güzel vuruşları görüyoruz ama tabii kefal çok kolay yakalanılabilen bir balık değil aslında. Uyanık bir balık kefal, avını emerek tüketen bir balık. Böyle çok böyle kolay iğneye gelmiyor. Emerken ekmeği yakalanabiliyor. Yoksa öbür türlü küçük küçük vuruşlarla parçalıyor ekmeği. Yakalanması çok kolay olmuyor açıkçası sevgili can dostlar. Gayet güzel oyunlar var. Görüyorum. Yani balık vuruyor ama ne yazık ki iğneye oturmuyor. Bakalım oturacak mı diye heyecanla bekliyoruz. Bu heyecanı ben burada sizler ekran yakalandı bir tane, evet sizler yakalandı ama düştü. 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 İğneye oturmadığı için düştü.
Boş boş.
Düştüğü için alamadı arkadaşımız. İğneye oturmadı balık. Çok güzel hareketlilik var sevgili dostlar. Gerçekten ben burada kamera karşısında müthiş heyecan yaşıyorum. Siz de ekran başında umarım ki bu heyecanı yaşıyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. 2-3 tane arkadaşımız bu işle uğraşıyor. Bu heyecanı bizlere yaşatmaya çalışıyorlar. Kefal takımıyla alakalı bilgi vereyim tekrardan. Bir adet köpük mantar, uzun batmayan, ona yaklaşık 40-50 santimlik bir beden, onun ucunda yaklaşık 8-9 tane iğne, iğnelerin numaraları 6 numara, 7 numara idealdir kefal için. Ekmek sarıyoruz. İğneleri ekmeğin içine gömüyoruz. Ondan sonra vira bismillah denize atıyoruz. Artık ondan sonra kefaller orada var ise ekmeğe saldırırken o 8-9 tane iğnenin bir tanesine takılsın diye bekliyoruz. Takılınca da ufak yumuşak yumuşak çekiyoruz can dostlar.
Ne diyoruz? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Mutluluksuz, aşksız, sevgisiz, güzel merasız, ambiyansı, heyecanı, güzel köşelerden güzel görüntüler siz değerli canlara sunabilmek hayalimiz. Tabii bunun için de sizlerden destek bekliyoruz. Kanalımıza abone olursanız, katkıda bulunursanız, ne kadar çok sayımızı, abone sayımızı arttırırsak bizim de ülkemize yaptığımız yayınların katkısı, faydası o denli büyüyecektir sizler sayesinde. Bunun için sizlerden destek bekliyoruz. Bir beğeni bekliyoruz. Umarım ki, evet, arkadaş yakaladı bir tane, bakın. Evet, size şöyle kefal göstermek nasip oldu. Maşallah güzel boy, fena değil. Arkadaşımız yakaladı. Canlı canlı. Onu da yani balık göstermemiş olmayalım sevgili dostlar. Evet, kefallerimiz bu boy. Bunlar tabii daha iri, iri de oluyorlar. Bunlar 2 kiloya kadar büyüyebiliyorlar sevgili dostlar. Kanalımıza abone olma ricasında bulunurken o ara balık çıktı. Onu da göstermenin mutluluğu bizlere ayrı bir keyif tabii ki sevgili dostlar. Arkadaşımız yine aynı şekilde attığı yem yakında, balıklar oynuyor. İnşallah yakalanır diyelim. Bizim de dileğimiz o olsun. Bu verilen emek karşılıksız kalmasın inşallah. Evet. Sevgili Canlar grubunun değerli aboneleri, abone olacak can dostlar, Kadıköy'ümüzden bu sıra dışı meradan sizlere umarım ki güzel, renkli, görselli bir video olmuş olur. Bizde kalın, balıksız, merasız, paylaşımsız kalmayın. İçerik üretmeye devam edeceğiz inşallah. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Kalın sağlıcakla sevgili can dostlar, güzel hobidaşlar.